Denizli Büyükşehir, Balıkesir Büyükşehir'i ağırladı. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, hafta sonu Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'la Balıkesir Büyükşehir Belediyesi idarecilerini misafir etti. Başkan Osman Zolan, ilk olarak Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Genel Sekreteri Mustafa Küçükkaptan ve idarecileriyle Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi'nde bir araya geldi. Başkan Zolan burada yaptığı konuşmada ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Görevde bulunan arkadaşlarımızla başta siz değerli başkanım ortak noktada buluşup artıları, eksileri istişare noktasında konuşabilmek bizleri de ziyadesiyle heyecanlandırdı. Onun için iyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Denizli olarak
2004 yılından itibaren Denizli'nin aynı anlayışla yönetildiğini, 2014 yılında büyükşehir statüsüyle birlikte şehrin tamamında belirlenen ihtiyaçlar doğrultusunda sorunları çöze çöze bugüne geldiklerini kaydeden Başkan Zolan, Başkan Yılmaz ve Balıkesir Büyükşehir Belediyesi yöneticileriyle tecrübelerini paylaştı.
Denizli olarak biz 2014'te aynı Balıkesir'imiz gibi büyükşehir olduk. Belediyecilik zor iş. Yani gerçekten 24 saat, 365 gün. Sadece kendi alanınızda değil başkanım, sizler zaten bu işin içindesiniz. Şehrinizde nerede bir sorun var, başka kuruma bile ait olsa sizden soruluyor. Sizden talep ediliyor. Bilinse de başka kuruma ait olduğu, siz daha rahat çözersiniz diyerek bize geliniyor. Sonuç itibariyle eskilerin dediği gibi şehrin noktasında bir görevimiz var. Şehrin emin insanı veya şehri sahip çıkan insan boyutunda.
Karşılıklı fikir alışverişi ve görüşmelerin ardından Başkan Osman Zolan, Başkan Yılmaz ve beraberindeki heyeti Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekçi Kongre ve Kültür Merkezi'ni gezdirerek tesis hakkında ve yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Balıkesir Büyükşehir Belediye heyeti ise ertesi gün Denizli Teleferik ve Bağbaşı Yaylası, Çamlık Mesireliği, Denizli Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı, Pamukkale gibi Denizli'nin birçok önemli turizm ve kültür merkezlerinde ziyaret etti.